Merhabalar. Bugün size internetten almış olduğum sünger, memory foam dedikleri var ya, ondan tanıtacağım. Daha doğrusu minder. Oğlum açıyor şimdi. Aç bakalım neymiş. Neye benziyormuş bakalım. beş yüz liraya aldım. Rengi ne? Siyah mı?
Evet, ürün bu.
Şöyle bakalım, bir bastırayım şuraya. Ee, yumuşak bayağı. Ağırlığı, birazdan ağırlığını da ölçelim. Ee, bunu alırken yorumlarda birisi yazmıştı, okumuştum. Ağırlığı önemli bu tür ürünlerde diye. Yani hafif bir sünger değil. Zaten çocuk için oldu. Ha, fermuarı var. Fermuarı var. Evet, süngerimiz bu. Bu ne ya? Krep gibi.
<laughs> Resmen krep.
<laughs> Evet. Daha fermuarı ilk şeyde hemen cartladı. Sünger iyi ama kılıf biraz basit. Özellikle fermuarı. Neyse, bir şekilde yaptık. Heh. Tamam, topladı şimdi. Bir deneyelim bakalım bunu. Koltuğumuz buydu. Önceden kullandığı. Arkasına yastık falan koymuş. Bir getir bakayım süngeri. Buraya yerleştiriyorsun herhalde. Bir, ama o kadar arkaya atarsan çok geride kalacak. O zaman bir oturmayı dene bakayım.
Şöyle mi dur?
Nasıl rahatlığı? Ayarla bir kendine göre. Biraz öne mi alman lazım?
Yani güzel.
Biraz geriye mi alman lazım?
Yani ben normal öyle otururken şöyle oturuyorum.
Evet. Evet.
Bu bana rahat geliyor şu an.
Şu an rahat mı yani?
Şöyle mesela azıcık daha öne alsam.
Heh.
Şöyle yok, şu an aşağı kayıyor. Tam çok öne almayacağım. Azıcık geride duracak. Şurada biraz boşluk olacak. Ben oturunca.
Tamam da güzel oğlum. Ters yapmışsın. Çekil bakayım bir.
Hı.
Bak bunun şöyle şu kısmı var ya.
Hı.
O kısmı yukarı, yukarı olacak.
Hı.
Evet, otur. Şu an rahat mı?
Şu an rahat. Şu an güzel. Şu an tam.
İyi, hadi bakalım. Şimdi ağırlığını ölçeceğim. Aynı beş yüz gram. Değil mi?